olduk. Kedilik yaptık. Her şey olduk artık. Ben gerçek hayatta çalışan bir adam gibi hissediyorum kendimi. Bu sefer kedi üreteceğiz galiba. Kendimize kediler yapacağız. Ha, kedi fabrikasına geldik. Şimdi burada bir çirkin bir kedi var. Şimdi bu oyunu, bu kediyi alacağız kucağımıza bak. Bak. Oğlum sen niye bu kadar çirkinsin lan ha? Bu çok çirkin olduğu için şimdi bunun ağzını yüzünü. Oh! Burnunu çıkardım lan. Çıkart bakayım o gözlerini. Kulaklarını, kuyruğunu. Hatta bak şuradan kıçını bile çıkarabiliyorum kedinin. Şimdi bu kediyi nasıl istiyorlarsa öyle yapacağız. Şimdi mesela buradan kuyruğu çıkarttım. Bana şimdi güzel bir turuncu kedi kuyruğu verin bakayım. Heh. Sana bundan taktım. İşte burada farklı farklı kulaklar var. Burada ne lan bu? Don't forget the snoot. Snoot ne demek bilmiyorum. Ho ho ho. Mesela kulağını da çıkartabiliyorum. Kulağını çıkart kardeşim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Ha, tamam. Şimdi sen bir saniye dur burada. Gitme hemen. Gitme hemen. Çok çirkinsin.
Sen neye baktın?
Aşırı çirkinsin. Şimdi bu dünyanın en çirkin kedisi olduğun için senin şu burnunu çıkaralım abi. Çok yamuk yumuk. Bıyıklı kedi mi olur lan? Hadi kedi bıyıklı olur da böyle bıyık olmaz yani. Bu kedi bıyığı değil ki. Bu köstebek falan bu. O yüzden buna düzgün bir kedi bıyığı takacağız. Ha. Ha şöyle ya. Ha aslanım benim. Bakalım ayakları kedi ayağı mı bunlar? Patilerine bakayım. Tamam bunlar bu normal. Tamam. Hadi git. Hadi git. Hadi. Şimdi işe başlıyoruz, tamam mı? Hadi. Ha tamam, yaptığımız kedileri de şuradan şöyle atıyoruz, gidiyorlar. Hadi bakalım. Evet, yolların gelsin. Akıtın akıtın. Tamam hadi gelsinler artık. Hadi hadi hadi. Start shift. Aha geliyorlar. Tamam yavaş yavaş. Yavaş gelin abi yavaş. Bakayım bakayım. Gel bakayım gel. Hemen bakayım sana. Sen nesin abi? Sen kedisin. Her şeyin normal. Ne istiyorlar? Ne istiyorlar anlamadım ki. Gözlerin mi kedi değil senin? Çıkart bakayım şu gözlerini. Sana düzgün göz veririm. Var mı kedi gözü? Ver bakayım. Tak bakayım. Ya tamam gözlerin kediymiş ki senin. Ne ne yani? Neyin eksikti senin? Ne? Al hadi git hadi. Ya gözü düştü hayvanın. Tamam hadi git. Dur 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 dur. Dur. Bu bu yanlış. Sen beyazsın oğlum dur. Lan durun. Yavaşlatın. Ya durun durun. Gitmeyin durun. Geri geri gidin. Biraz bekleyin. Sen çıkart bakayım şunu. Ya bu oyunu nasıl oynuyorsun? Ha çıkart. Hemen yeni bir dudak verin şuna. Ha şöyle be beyaz. E tamam. Ya sen nesin abi? Senin neyin yanlış ben anlamıyorum. Tamam hadi git. Sen nesin? Abi sen de normal bir kedisin. Sen de git. Abi hepiniz düz kedisiniz. Sadece şurada ejderha gibi bir şey var. O ne oğlum o ne? Sen çıkart bakayım şunu. Sana düzgün kedi kulağı takalım gel. Heh, tamam. Tamam onun dışında götüne mötüne her yerine baktım. Sen kedi gibisin. Git abi. Yani yanlış mı yapıyorum doğru mu yapıyorum o da yazmıyor ki. Abi bu ne? Bu kuyruk ne? Bakayım sana bir. Oğlum çok salak gibi bir kedisin sen. Bunlar kedi gözü mü? Kedi gözüdür herhalde. Biz ne, ne olur ne olmaz şansımızı. Ne denir ona? Ne denir ona? Konuşmayı unuttum. Kuyruğun nerede senin? Sana kuyruk takalım. Dur dur gitme gitme. Ya gitmeyin. Çıkart. Bu ne? Akrep kuyruğu var bu. Abi bu ne kadar zor bir oyun. Bu ne? Bu kafandaki ne? Kedi balığı. <laughs> Şu kuyruğu taktık abi. Şu kafandakini çıkar. Sen kedi değilsin. Ha yürü git. Aha, aha bu ne? Din Oğlum T-Rex ay tavuk ayağı. T-Rex ayağı. Sana hemen şimdi düzgün bir ayak verelim. Ayak ayak ayak. Aha burada. Tamam git sen de. Dur dur dur. Şş.
Oy yerim seni. Abi bunlar ne böyle? Sizi kim bu hale getirdi? Ama bu yakışmış bak. Bak melek gibi bir kedisin. Al bakayım sen. Kulak kulak çabuk hayvana kulak verin. Tamam sen git. Sen iki dakika şurada dur ya. Sen güzel bir kedisin. Seni seveceğim birazdan. Sen dur orada. Abi bu ne? Örümcek ayaklı kedi yapmışlar. Örümcek gözlü bir de. Şuna hemen düzgün bir göz takalım. Bir de düzgün bir pati takalım. Mua! Hadi aslanım yürü. Sen nesin? Vallahi senin hiçbir sıkıntın yok. Sen de git. Oo, cyborg ayağı koymuşlar. Şimdi bir şey soracağım. Bunları falan biriktirebiliyor muyum ben? Vallahi biriktirebiliyorum. Dünyanın en garip kedisini yapacağım şimdi bak. Şimdi siz gidin abi. Aha oğlum. Kanlı kedi dişleri. Git abi git. Cyborg kedi. Fil kedi. Şimdi burada bulabildiğim kadar farklı şeyi tutacağım. Mesela şu göz ne abi? Böyle bir göz mü olur? Yengeç misin sen? Sonra epik bir kedi yapacağım. Ne oluyor? Abi skor mukor girmek istemiyorum. Ben hemen yeni şeyi verin. Hemen beni yeni şeye gönderin. Yeni. Yeni kediler yollayın bana. Tamam bu oyun fena değilmiş oyun. Şşt kedicik. Önünü dön. Ne? Zombi kediler mi? Ne demek zombi kediler? Sen zombi misin? Neyin var? Şşt gel buraya gel. Neyin var senin? Senin hiçbir şeyin yok. Git. Senin neyin var? Abi bu göz ne böyle? Sen tırtıl gözü. Sana düzgün bir göz verelim gel. Al bakalım. <gasps> Mua, oy hep kedi sevmek istemişimdir. Hadi git. Aha şu bacağı da aldık. Oha kanatlı kedi. Oğlum her zaman daha fazla ilginçleşemez diyorum ve her zaman da daha fazla ilginçleşmeyi başarıyor şu oyun. Ver bakayım şu kanatları sen. Bak burada her şeyi biriktirdim. En efsane kedi yaratacağım. Sen nesin? Seni sanki siyah boyamışlar ya. Sen nasıl bir kedisin böyle? <laughs> Seni şuraya atsam ne olur? Hayır kedi. Üzgünüm kedi. Abi götünde göz olan kedi. Böyle kedi mi olur abi? Allah Allah. Neyse. Şimdi şu kedilerden birini seçelim artık. Mesela sen... Oha! Hayvanı ne yaptınız hayvana ya? Sana kulak takalım. Tamam. Hadi git. Sen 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 nesin böyle? <laughs> Horoz ibikli tekerli kedi. Şimdi seni bir yandan sana bir tane de kanat takayım. Mesela ne bileyim şu, bir ayağında şöyle olsun. Fil ayağı. Sonra kaplan şeylerini takayım sana. Kaplan dişlerini. Bir ayağında şundan olsun. Bir tarafına da boynuz takalım. Yani senin yüzünü şeytan görsün artık. Ben sana öyle diyeyim. Hayır şeytan bile görmesin yani bu yüzü. Bu ne böyle ya? Böyle yani sen şey oldun hani. Seni bir yer, bir yere koyup sergilememiz lazım seni artık ya. Şöyle. Sen şurada dur yani. Bunlar ne lan? Aa, kedi çizmişler. Kedi. Kedi çizimleri. Atalım şunları. Kedi kitabı. Ne var burada? Açın okuyayım biraz. Açamıyor muyum? Şöyle şuraya soksam. Aha sistemi bozduk. Kedi düştü. Allah kahretsin. <laughs> Abi sen Pegasus musun? Sen nesin böyle ya? Papağan. Yok koala mı bu? Ne bu? Şey mi bu? Tembel hayvan. Dur tamam dur gel. Gel senin normal bir kedi yapalım. Çıkart şunları da. Kedi kuyruğunu da verin şuna. Heh, mua. Hadi git. Senin neyin var? Şu ayağı çıkart bakalım. Şşt lan bak bir yere kaybolma. Sen benim en önemli eserimsin bak. Sakın. Hayır!
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Hayır! Hayır! Yere düştü. Ben işi bırakıyorum. Allah belanızı versin. <laughs> Of ya. Kedim gitti lan. Oğlum çok güzeldi lan kedi. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ağlıyorum. Ağlıyorum şu an. Yollayın, yeni yeni kedileri yollayın. Şimdi buradan zorluğu ayarlayabiliyoruz şu an bak. Mesela en zor seviyedeyim. Çok hızlı gelecek kediler. Ben de çok hızlı bir şekilde bunları iyileştirmem lazım. Gel bakalım. Hop çıkar. Hemen kulağa tak. Git. Hop gel bakalım. Senin ne derdin var? Hiçbir derdin yok. Git. Sıradaki gelsin. Yolla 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 yolla. Hop gel bakalım, şu gözü çıkart. Hemen sana kedi gözü takalım. Tamam iyisin, hadi git. Senin neyin var? Çıkart şu boynuzu. Hemen bir tane kulak. Hadi bakalım geç çocuk adam. Senin neyin var? Sen tontiş şişko bir kedi misin? Mua, öptüm seni sadece. Senin ne derdin var? Senin de derdin yok. Git. Güzel. Kediler düzgün geliyor. Derken, derken sen nesin? Bakayım. Her şeyin güzel, her şeyin düzgün. Geç. Sıradaki gelsin. Hop kancalı kedi. Gel bakayım oğlum, sen nesin böyle? Kovboy musun sen? Yok pardon, sen nesin? Korsan mısın? Ha? Al bakalım patiler. Hop sen ne, nesin böyle? Oğlum neyse ki çoğu düzgün denk geliyor derken dinozor kedi geldi. Dinozor kediye şöyle her şeyi taktık. Git. Tavus kuşu kedi. Zombi kedi. Her türlü kedimiz var abi. Kedinin götü... Hayır. Çabuk çabuk. Kediye göt taktım. Kuyruk taktım. Git. Sıradaki kedi gelsin. Hop gel bakalım. Poponu taktık. Kuyruğunu taktık. Sen Garfield'sın. Git. Gel. Sıradaki gelsin. Allah yuvarlandı hayvan. Dur, kulağın gidiyor. Tamam git sen gel. Dur. Kaplumbağa kedi. Çabuk çabuk. Hayır durun durun durun. Yavaş gelin. Yavaş gelin durun. Kuyruk. Kulak. Git. Sen nesin horoz kedi? Tamam yeter yeter tamam. Ah. Kolum yoruldu. Durun durun. Dur durun. Yavaşlatın. Yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Tamam oh. Abi kediyi tuttum sanmıştım. Kedinin sadece bacağını tutmuşum. Kedi gitti, bacağı kaldı burada. Oha domuz kedi. Gel lan buraya. Çıkart lan şu burnundakini. Seni normal bir kedi haline getireceğim. Tamam. Şimdi işte şimdi tatlı bir şey olmaya başardın. Hadi git. Hayır yanlış yere attık. Aa sana ne oldu lan? Gel bakayım gel. Siyam kedisi. Yavrum benim. Gözü çıkmış. Ver bakayım o gözü. Bak bu kedi de orada takılı kaldı. Gel sana düzgün bir göz takayım. Tamam. Bak yavrum. Ben bu oyunu... Nerede göz? Heh. Ben bu oyunu eğlenceli olacak diye oynamaya başladım, tamam mı? Sadece tek bir şey yapıyorum. Sadece sizin kedilerin sağını solunu düzeltiyorum. Çok sıkıcı olmaya başladı bu. Bu ne? Zombi kedi. Tamam hadi git. Ne bu? Tırcı kedi mi bu? Tır, tırcı şapkası var adamın ya. Tamam. Son kedilerimizi de alalım abi. Son kediler. Son kediler. Daha fazla istemiyoruz. Durdurun. Durdurun abi. Tamam. Bu oyunda böyleymiş. Kedilerimizi ne yaptık bilmiyorum yani. Kediler geldi. Kollarını bacaklarını değiştirdik. Düzelttik bir kedi kolu bacağıyla. Bakın burada kolumuz bacağımız. Burada kedi poposu. Burada kedi bıyıkları, ağzı ve kuyrukları ve gözleriyle kedi yaptık yani. Yani ben böyle bir oyun beklemiyordum. Burada ne çizimleri var? Burada armut adam var. Ee, birinin imzası var. Bu imzayla sakın şirket açmayın. Böyle bir şeyler var. Aa, oğlum çok tatlı lan bunlar. Kedi çizimlerine bakın. Bunlar güzelmiş. Oha, patiler var. Birilerinin çizimleri işte bunlar. Burada tatlı bir kedi daha var. Aa, oyunun konsept çizimleri bakın. Bak fil kedi. Ee, ne bu? Vampir kedi. Köstebek kedi. Ve Başka da bir şey yok. Bu da oyunun yapımcı şirketi. Neyse, bu oyunluk da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu da oyuncak açma oyunu gibi bir şeydi. Böyle işte gelenleri açmak yerine kedileri düzgünce birleştirip yolladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.